Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve lâkıbetü lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Arkadaşlar, bugün Kitab-ı Hacc'ın sonuna geldik. Medine-i Münevvere'nin Allah tarafından Allah'ın yardımıyla korunması. Bu bugün işleyeceğimiz konular. 5. bab, son babımız. Ondan sonra hatime bölümümüz var. Bu 5. babda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye ve Medine halkına duaları. Ondan sonra Medine'de kalman için Resulullah'ın teşviki hadis-i şerifler var. Yetiştirebilirsek oraya okuruz, yetiştiremezsek onu bir sonraki dersimize bırakırız. Ondan sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrini ziyaret ile ilgili hadis-i şerifler var. Onu da ikisini bir bölümde inceleriz inşallah. Şimdi başlayalım. El Medinetu mahrusetun bi inayetillahi Teala. Allahu Teala'nın yardımıyla Medine-i Münevvere korunma altındadır. Nasıl korunma altındaymış görelim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Ebu Hureyre'den rivayet edilmiş. Nebi aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduğunu naklediyor Ebu Hureyre. Buyurmuşlar ki Allah Resulü. Ala engabil medineti melaiketün. Medine'nin yollarında melekler vardır.
185. Sayfanın başı. Kapıyı
Bulamadım ben.
örtsek mi şöyle? Çok burada bir şey çalışıyor herhalde makine.
İstersen şöyle şey yapalım.
Pençere yapıp açalım orayı.
Pencereyi açıverin olmazsa kapıyı örtün. Şurayı açıver o zaman da.
Şöyle mi yapalım?
Oradan aynı ses gelir. Şu pencereyi açıver.
Tamam.
Medine'nin yollarında melaikeler vardır.
Şunu araya koyun.
La yedhuluha ta'un ve le deccalu.
Yastık.
Medine-i Münevvere'ye taun hastalığı da giremez, salgın hastalık da giremez, deccal da giremez buyurur Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette de şu hadis-i şerif var. La yedhulul medinete rubul mesih deccal. Mesih Deccal'ın korkusu Medine'ye giremez. Leha yevmeydin, o gün Deccal'ın çıktığı gün seb'atu ebvabin, Medine'de 7 tane kapı olacaktır. Likülü babin melekani, her kapıda 2 melek olacaktır. Medine-i Münevvere'ye Deccal'ın giremediği tek şehirdir Medine-i Münevvere. Oraya Deccal giremeyecek. Deccal Mesih diyorlar buna. Bu ne demektir?
Taun meşhur bir hastalık, salgın hastalık, veba şeklinde.
Çırpıcı.
Allah'tan ona sığınırız. Vel mesihud deccalu seyyesuru fi ahiriz zaman ve teummu fitnetuhu kullel ardı illa Mekke'te vel Medinete. Mesih Deccal ise ahir zamanda meydana çıkacak olan bir varlıktır. Onun fitnesi bütün arzı, bütün yeryüzünü kaplayacak, Mekke ve Medine hariç. Ve evvel zuhuri min ciheti şarkı min ciheti Horasan. İlk çıkışı da doğu yönünden Horasan'dan çıkacaktır. Feyetil Medinete ve yenzilu halfa ahadi Uhudun fetadribu Medinete selase merratin fe yuhrecu ileyhi kâne kafirun yettebi'uhu ve yesiru ma'hu. Burada bu Horasan'dan gelecek de Medine'ye Uhud Dağı'nın arka tarafına inecek. Medine'ye şehre gelemiyor. Medineliler onunla 3 defa Medine'ye saldıracak. Medineliler onlarla savaş yapacak. Ve o saldırılar neticesinde feyuhracu ileyhi kâne kafirun. Her kafir Medine'den çıkarılacak. Yettebi'uhu ve yesiru ma'hu. Ona kolaylık sağlayan ve ona tabi olan kafirlerin tamamı Deccal'le beraber Medine'den çıkarılacak da fe innel medinete tenfi habeteha. Çünkü Medine pislerini giderir, yok eder. Ve yebki tayyibaha, tıybaha, temiz olanlarını bırakır. Ve lakinnehu la yetemekkenu min duhuliha li vücudi melaiketi havliha yahrusunaha. Kendini koruyan melekler etrafında olduğundan dolayı da oraya bu fitnelerin, Deccal'ın, Mesih Deccal'ın fensarfu cihete Şam'i o zaman giremeyince Deccal, Mesih Deccal Şam yoluna yönelecek ve yuhliku an kariyetin tüsemma lüddün, azılı düşman olarak isimlendirilen bölgesinde helak edecek. Ve seyeti zâlike fi alameti saat inşallah yakında kıyamet alametleri bölümünde bunu okuyacağız inşallah diyor. An Enes'in radıyallahu anhu Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gale, Hazreti Enes'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Leyse min beledin, hiçbir yurt, hiçbir belde yoktur ki illa seyetuhu deccalu, Deccal mutlaka orayı işgal eder. Mutlaka orayı tavaf eder, orayı ziyaret eder. Yani oranın halkını esaret altına alır. İlla Mekke'te vel Medine'te. Mekke ve Medine bundan hariç. Mekke'yi ve Medine'yi hiçbir zaman şey yapamaz. İşgal edemez.
Leyse min nikabiha nakbun. Onun Medine'nin perdelerinde, penceresinde perde yoktur. İlla aleyhil melaiketü. Pencerelerinde mutlaka melekler vardır. Safine, saflar halinde dizilmiş melekler vardır. Yahrusuneha, o Medine-i Münevvere'yi korurlar da sümme tercuful medinetu bi ehliha selase recefatin, sonra Medine 3 defa sarsıntı ile sallanır. Ve yahrucu ileyhi kullu kafirin ve münafıkın, ve bu sarsıntıdan dolayı da Medine'de ne kadar münafık varsa, ne kadar kafir varsa hepsi oradan çıkarlar, kaçarlar. Revâhu Şeyhani, bu iki hadisi hem Ebu Hüreyre hem Enes hadislerini Buhari ve Müslim rivayet ettiler. Veli Müslim'in, yani Müslim'in başka bir rivayeti var. Yetil Mesihu min gıbelil meşriki. Doğu yönünden Mesih gelecektir. Himmetuhul medinetu hatta yenzile dubure Uhud'un. Onun kastı Medine'ye girmektir ama o Uhud Dağı'nın arka tarafına kadar gelir, oraya iner. Sümme tasriful melâiketu veçehu kıble şami. Sonra onun yüzünü melekler Şam cihetine çevirir ve hunalike yehlikü. Orada ne varsa, Şam'da ne varsa hepsini de helak eder. Enteresan değil mi? Enteresan. Bugün helak oluyor. An Sa'dın radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Sa'd'dan rivayet edilmiş ki Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlar. La yekidu ehlel medineti ahadun illa enma'a kema yenma'ul milhu fil ma'i. Hiçbir Medine halkı yoktur ki hiçbir Medine halkı olmamıştır ki ancak onlar tuzun suda çözüldüğü gibi, suda eridiği gibi Medine'nin içerisine girdikleri zaman Medine'de Medine'nin kalıbına girerler, Medine'de çözülürler. Yani eski fitnesinden, eski kötülüğünden, eski şerirliğinden hiçbir şey kalmaz. Revahul Buhari ve Müslüm'ün bu hadis-i şerifi de Buhari ve Müslim rivayet etmiş ve lafzuhu, Müslim'in şu lafzı vardır. Men erade ehlel medineti bisu'in, kim Medine halkına bir kötülük yapmak isterse ezabehullahu kema yedubul milhu fil mai. Allah onu tuzun suda eridiği gibi eritiverir.
Yani Medine'nin halkına kimse zarar veremez. Vermeye kalkan birisi olursa, bir kötülük düşen birisi olursa Allah onları suda tuz nasıl eriyip yok oluyorsa onları da o toplumun içinde eritir ve yok eder. Vallahu alem, en doğru olanını Allah bilir. El faslul hamisu fi duain nebi sallallahu aleyhi ve sellem lil medineti ve ehliha. Beşinci fasıl Nebi aleyhissalatu vesselamın Medine için ve Medine ehli için yapmış olduğu dualar. Nasıl dualar yapmış? An Ayşe'te radıyallahu anha, Ayşe validemizden. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Nebi aleyhissalatu vesselam buyurmuşlar ki, Ayşe validemiz anlatıyor. Nebi aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu diyor. Ne buyurmuş? Allahümme habbib ileynel medinete. Allah'ım Medine'yi bizi sevdir. Ke hubbina Mekke'te eveşette. Mekke'yi sevdiğimiz gibi hatta daha şiddetli, daha kat be kat fazla sevdir. Allahümme barik lena fi sa'ina ve fi muddina ve sahih lena. Allah'ım bize Medine'nin sayını da müdünü de sevdir. Ve sahih lena, bizim için sahih kıl, onları sağlam kıl. Yani onların bu tarım ürünlerinin bereketiyle bizi rızıklandır. Ve kal hummaha ilel cuhfeti. Humma hastalığında Cuhfe'ye gönder. Naklettir. Galet Ayşe validemiz yine diyor ki ve kadimnel medinete, biz Medine'ye geldik ve hiye evbe'u ardıllahi, yeryüzünde veba hastalığı vardı. Biz Medine'ye geldiğimiz zaman. Fekâne buthanu yecri necden. Orada bir vadi vardı ki orada geniş bir alan su akardı. Üç neymiş? Bir lafzın meçhuli ey marda bil humma. Humma hastalığına yakalandı demekmiş. Galet Ayşe validemiz dedi ki lemma gadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam Medine'ye geldiği zaman el Medine'de vu'ike Ebu Bekir'in ve Bilal'ün. Bilal ve Ebu Bekir zayıf düştü, hastalandı. Fekâne Ebu Bekir'in. Ebu Bekir idi. İze ahazethul humma, humma hastalığını onu yakaladığı zaman yakulu şöyle diyordu. Küllü mri'in musabbahun fi ehlihi. Herkes ehliyle sabahlayacaktır. Vel mevte ednâ min şirâkin aleyhi. Ölümse senin ayaklarının altından sana daha yakındır.
Ve kâne Bilalun. Bilal da şöyle, Bilal da idi. İzâ ukli'a anhu'l humma, humma hastalığı onu sıtma nöbetine tuttuğu zaman yerfa'u akiretehu yekulu, sesini yükselterek şöyle derdi. Ela leyte şi'ri.
Şöyle bak.
Dikkat edin. Keşke benim bu şiirim olmasaydı. Hel uteyenne hel ubitenne leyleten bivadin. Ben burada bu vadide mi geceleyecektim? Ve havli izhurun ve celilun. Etrafımda izhir otları ve celil otları olduğu halde ben bu vadide mi geceleyecektim? Ben burada mı bu şiiri söyleyecektim? Keşke söylemeseydim, olmasaydı. Ve hel eriden yevmen miyahu mecinnetin, gün gelir ki oranın suları ve hel yebduven di şametun ve tafilun, Şame ve Tafil dağları arasından öyle bir çıkar ki o sular akar da akar. Revahü Şeyhani, Şeyhan Ebu Buhari ve Müslim rivayet etmişler. Ve lafzu Müslim'in lafzı da şu. Galet Ayşe validemiz dedi ki kadimnel Medinete. Medine'ye geldik. Ve hiye ve bi'etün. Orada veba hastalığı vardı. Feşteba Ebu Bekir'in, feşteka Ebu Bekir'in. Ebu Bekir hastalandı, şikayet etti. Ve Bilal da hastalandı. Felemmâ ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şekve ashabihi. Ashabının şikayetlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü zaman gale buyurdular ki Allahümme habbib ileynel medinete. Allah'ım Medine'yi bize sevdir. Kemâ habbebte Mekke'te eveşette, Mekke'yi sevdirdiğin gibi veya Mekke'yi sevdirdiğinden daha fazla Medine'yi sevdir bize. Ve sahhiha, ve orada bizi rızıklandır. Ve barik lena fi sa'iha ve müddiha. Oranın sahiyle de müddüyle de, yani tarım ürünleriyle, buğdayıyla, arpasıyla, işte müd ölçüsü bu şeyi, hurma vesairenin ölçeği, müddü yani hurmalar ile de orada bizi mübarek kıl ve rızıklandır. Ve havvil hummaha ilel cuhfeti, Cuhfe'ye de hummayı Cuhfe'ye gönder. Cuhfe denilen bir bölge. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette Allahümme cal bil medineti di'fey ma cealte bi Mekke'te minel berekete. Allah'ım Medine'ye, Mekke'ye vermiş olduğun bereketin iki katını ver.
Allahümme ecma'al bil medineti, Medine'ye ver di'fey, iki kat. Ma cealte bi Mekke'te minel bereketi. Bereketten Mekke'ye vermiş olduğun bereketlerin iki katını Medine'ye ver ya Rabbi diye dua ediyordu. Ve li Müslim'in rivayetinde Allahümme barik lena fi medinetina. Allah'ım Medine'mizi bizim için mübarek kıl. Allahümme barik lena fi sa'ina. Allah'ım sa'imizde, sa'imizi de, yani sa' neydi? Buğday ölçeği. Bir ölçü birimi. Buğday ölçeğimizi de, buğdaylarımızı da bize mübarek kıl. Allahümme barik lena fi müddina. Allah'ım bizim mütlerimizi de bizim için mübarek kıl. Allahümme cal ma'al bereketi bereketeyni. Allah'ım sen verdiğin bereketi iki kat o bereket olarak ver diye Medine halkına ve Medinelilere dua ederdi. İki neymiş? El muradu bi sa'i ve dime ezakuhum elleti tekalu bihima fe innehum kanu ehle ziraatın. Onlar ziraat ehli olduğu için müt ve sağ ile ziraat, tarım ürünlerini ölçerlerdi. Bunun için de Allah Resulü müttü ve sahi bizim için mübarek kıl. Bizi onunla bereketlendir diye dua etmiş.
Müttü ne oluyor ki? Müttü.
Nasıl? Müt bu hurma vesairelerin şeysi, ölçeği. Sağda buğday cinsinden olan buğday, arpa vesairenin ölçü birimi.
Yani kuru hurmadır, kuru üzümdür, öyle şeyler.
Ha. Evet.
Onun ölçeği.
An Enes'in radıyallahu anh gâle. Hazreti Enes'ten dedi ki Enes bin Malik. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme izâ kadime min seferin. Nebi aleyhissalatü vesselam bir seferden geldiği zaman fennezara ilel medineti evdaha rahiletehu. Medine'ye bir bakar şöyle karşıdan ve binitini hızlandırır. Evdaha yuduhu idahan. Hızlı hızlı yürütür. Ve inkâne alâ dabbetin, eğer bir hayvan üzerinde ise harrekeha min hubbiha, Medine'yi çok sevdiğinden dolayı onu hızlı hızlı hareketlendirir. 3. Evdaha rahiletehu hatta ala sür'atil yesiri hubben fil medineti. Medine'yi çok sevdiği için onu seri bir şekilde yürümeye teşvik eder. Ve inna Allaha istecebe duahu sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne huve ashabuhul kiramu yu'tinel medinete hubben cemme. Resulullah'ın duasını Allahu Teala kabul etti de ve Resulullah ve ashabı Medine'yi çok güzel bir sevgiyle seviyorlardı. Ve mezaret mahmudül müslimine ilelan, şu ana kadar da Medine sevgisi Müslümanlar arasında asla yok olmadı.
Evet. Allahümme habbibna fi ve habbib salihiha ve sakiniha fina. Allah'ım orayı bize sevdir ve oranın salihlerini ve sakinlerini de içinde bize sevdir. Verzukna ziyarete fil garibil acili. Acil olarak orayı ziyaret etmeyi de bize nasip et. Bizi bu nimetle rızıklandır diye şarih dua ediyor. Revahul Buhari'yü, bu hadis-i şerifte Buhari rivayet etti. Ve anhu, yine Enes bin Malik'ten. Gal, Enes dedi ki, Nazara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila Uhud'un. Resulullah aleyhissalatü vesselam Uhud dağına baktı. Fakale dedi. İnne Uhuden cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Şu Uhud var ya, orası bir dağdır ama o bizi sever, biz de onu severiz. Hikmeti nedir bunun? Ahadun bizammeteyni cebelun ala şimalil medineti. Medine'nin güney kuzeyinde bir dağdır. Yuhibbuna, biz onu severiz. Li'ennehu vatanu ehlil medineti. Çünkü orası Medine ehlinin vatanıdır. Ve hacizun beynehum ve beyne ma yuzihim, ve orada Medine hakkında eziyet edenlerle Medine'yi savunanlar arasında çıkan savaşın olduğu yerdir. Ve nahnu nuhibbuhu lidalik. İşte bundan dolayı biz Uhud Dağı'nı severiz. Ve nertahu li rüyetihi ve tenesu bihi. Biz onu gördüğümüz zaman rahatlarız ve kalbimize ona karşı bir ünsiyet, bir sevgi besleriz diyor. Revahu Şeyhane, bu hadis-i şerifi de yine Enes hadisini Buhari ve Müslim rivayet etmiş. Devam edelim mi? Burayı da okuyalım mı? Bura uzun, 2,5 sayfa.
Uzun o
Ondan sonra ziyaret-i kabrin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhissalatü vesselamın kabrini ziyaret var. Burada kalalım da şurada bir iki noktaya ben temas etmek istiyorum. Medine-i Münevvere Resulullah aleyhissalatü vesselama hicret emri verildiği zaman rivayetler var. İşte Şam ve Konya olarak, Medine, Şam, Konya olarak gösterilmiş. Konya'yı Şam'ı değil de halkı fakir olduğu için Medine'yi tercih etmiş denilir. Ama burada şarih de diyor ki
öyle bir hadis-i şerif var mı hocam? Yok herhalde.
burada almamış onu. Bu şerhte onu arıyorum ben.
Bunu benim şeye götürdüm.
Bu rivayet herhalde öyle bir hadis-i şerif
Bir cenazeye Kur'an okuttum. İşte böyle böyle bunu bulacağız.
yok gibi. Olsa devamlı okurlar onun biraz.
O da gel abi gel, o dedim ya, o şey, o yanlış gel. Gel abi gel. Gel abi. Gel, o yanlış.
Belde-i Muhayyere.
Allahu Ekber. Belde-i Muhayyere. Fakat burada Belde-i Muhayyere Gısin denilen bir bölge Şam ve Medine olarak geçiyor. Bu Gısin bölgede Şam, Halep, Humus arasındaki bir yermiş orası. Ora tavsiye edilmiş. Ama rivayet Konya olabilir. Başka rivayette. Bu rivayeti ben görmedim. Ama hoca efendiler söylüyorlar. İşte Konya Belderi Muhayyere'dir. Peygamber'e hicret etmek için gösterilen üç şehirden biridir şeklinde söyleniyor. Hadis-i şerifi bulamadım. Şerhteydi o hadis-i şerif.
Ama Konya'nın da iklimi o şeyde uygun olmadığından filan öyle bir şeyler de bazıları diyor ama ne kadar tercih etmediğini.
Şerhi tam okumadık ya.
Kışları soğuk olduğu için orada yazın kışın herkes ikamet edebiliyor.
Olabilir canım. Bir de Medine-i Münevvere'nin melek orduları tarafından korunması hadisesi. Şimdi Medine'ye ehli küfür giremez. Mekke'ye de giremez. Nereden biliyoruz biz bunu? Çünkü Tevbe suresinde yakında geleceğiz inşallah. İnnemel müşrikûne necisun felâ yakrabul mescidel harâme ba'de âmihim hâzâ. Müşrikler pis olan insanlardır. Bu seneden sonra müşrikleri asla hareme yaklaştırmayın buyuruyor Rabbim. Harem Mekke-i Mükerreme'dir. Harem aynı zamanda Medine-i Münevvere'dir. Hadislerde okuduk. Ne diyordu Allah Resulü? İbrahim Aleyhisselam Mekke'yi harem yaptı. Harem bölgesi yaptı. Ben de Medine'yi harem bölgesi yapıyorum diyor. Ve dua ediyordu. Ve Medine ikinci harem bölgesi. Üçüncü bir harem bölgemiz daha var. Orası neresi?
Mescid-i Aksa.
Mescid-i Aksa. Değil mi? Üçüncü harem bölgemizde Mescid-i Aksa. Mekke-i Mükerreme'de bir vakit namaz Mekke dışında kılınan namazların 100.000 rekatına eşdeğerdir. Hatta daha faziletlidir. Medine-i Münevvere'de kılınan bir rekat namaz, tabi Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'de Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'da kılınan namazlar. Mahalle mescitlerde, otellerin altında namaz kılmazsan kusura bakma, o değil. Oraya giden mutlaka Mekke'de ise hareme gidecek, Medine ise Ravza-i Mutahhara'ya gidecek, orada kılacak namazını. Geçirmeyecek sakın. 100.000 rekat namaza eşdeğerdir. Mescid-i Aksa'da kılınan ve bu kılınan namaz içinde harem ve Ravza'da olmayan namazların Mescid-i Haram'ın dışında kılınan namazlara karşı 500 kat sevap farkı vardır. Yani bir rekat namaz Mescid-i Aksa'da kılınan 500 rekat namaza eşdeğerdir. Bunlar da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize hadis-i şeriflerde haber veriyor. Biz bunlara riayet edeceğiz. Bunları koruyacağız. Bunlara riayet ettiğimiz zaman Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bizlere inşallah kısa zamanda oraya gidip orada namaz kılmayı nasip eder. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri orayı, oranın ehlini sevmeyi bize sevdirsin ve orayı zulmün elinden, zalimlerin elinden kurtararak bir İslam beldesi haline getirip Amerikan tasallutundan kurtarıversin. Ve orayı Bilad-i İslam'ın ortak değeri, ortak kıymeti olarak Bilad-i İslam'ın yöneticilerini oraya hadim eylesin. Her iki mescide de. Tez zamanda da esaret altında olan, gerçi Haremeyn de esaret altında, ama asıl kanlı çizmeler altında olan Mescid-i Aksa, Siyonist Yahudilerin kanlı çizmesi altında olan Mescid-i Aksa'yı da tez zamanda Müslümanlar tarafından kurtarılmasını vesile kılsın. Tez zamanda kurtarıversin Rabbim. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha ma salavat.